Hepinize merhaba. Bu videoda size paratiroid bezleri anlatacağım ve paratiroid bez hastalıklarından bahsedeceğim. Bir organ düşünün. Vücudun en küçük organlarından bir tanesi paratiroid, yirmi miligram, gramın da altında. İç kulaktaki o örs, çekiç, üzengi denen kemik kadar bir pirinç tanesi büyüklüğünde normal paratiroidin görünümüdür. Hatta ameliyat sırasında tanımak bile bazen zor olabilir. O nedenle biz tiroid ameliyatlarını yaparken her türlü sarı dokuyu sanki paratiroidmiş gibi hassas bir şekilde yaklaşırız. Onun beslenmesini bozmayız. Bu kadar küçücük bir organın, bir pirinç tanesi kadar organın en az dört tane var. Her insanda beş altı da olabilir. Vücudun bütün kalsiyum dengesini, e, ayarlıyor. Parathormon dediğimiz P T A'yı salgılıyor ve P T A da vücuttaki kalsiyumu dengeliyor. Bu kalsiyumu dengelerken tabii ki kemik, böbrek, bağırsak hepsi işin içine giriyor ve bu-, bütün bu dengeyi parathormon yapıyor. Yani o küçücük paratiroid bezler. Kemik dediğiniz zaman zaten yüzde doksan beşi kalsiyum olduğu için kemik için çok önemli kalsiyum ve parathormon. Bu paratiroid bezlerden bir tanesinin bir yerlerden sinyal alıp nedeni bilinmeyen bir şekilde kendi kendini büyümesi ve P T A'yı fazla salgılaması ile vücutta kalsiyum yükselir. Kalsiyum yükselir, P T A yükselir, fosfor düşer. Bu şekilde laboratuvar olarak hiperparatiroidi tanısı konur. Şimdi tabii ki D vitamini eksikliğine bağlı da P T H yükselir, kalsiyum da hafif yükselir ama bunlar makul yükselişlerdir. Onun ayırıcı tanısını yapmak için bir müddet hastaya D vitamini verilir. D vitamini verildiğinde kalsiyum ve P T H düşüyor ise bu, e, P T H yüksekliğinin D vitamini eksikliğine bağlı olduğu kanıtlanmış olur. Ama D vitamini verince P T H daha da yükseliyorsa, kalsiyum daha da yükseliyorsa bu hiperparatiroididir. Öncelikle burada laboratuvar olarak tanının doğru konması gerekir. Çünkü boşuna hasta ameliyat olmasın diye. Primer hiperparatiroidi tanısı konduğu zaman bunun yüzde doksan beş nedeni adenomdur. Yani bir tane veya iki tane hastalıklı bezdir. Şimdi ikinci aşamada bu hastalıkta tabii bu adenomun, yani has-, patolojik bezin yerinin tespit edilmesi. bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda tabii ultrason bile doğru dürüst yokken E, en iyi paratiroid adenom lokalizasyonu iyi bir endokrin cerrahı lokalize etmektir diye bir tanımlama vardır ve hala kitaplarda e, o ge- geçer. Fakat günümüz teknolojisinde o kadar görüntüleme tetkiklerinde gelişmeler var ki artık dört boyutlu tomografilerden, modellemelerden söz ediyoruz. Burada o ince hassas tetkiklerin bulamadığı bir paratiroidi endokrin cerrah da olsa gözden kaçırma, bulamama ihtimali vardır. Tabii ki tecrübeli endokrin cerrahları normal yerlerinde bulunmayan paratiroidleri nerelerde olabileceğini bildikleri için o böyle atipik yerlerde aranır. Yemek borusunun orası, soluk borusunun arkası gibi değişik yerlerde e, konumlanabilir bu paratiroid adenomları. Burada görüntüleme tetkiklerinde yine altın standart ultrasondur. Ultrason benim kendi hasta grubumda yüzde doksan beş, hani birlikte ekip olarak çalıştığımız e, radyolog arkadaşım e, bunu bulmakta. altı yıl, yedi yıl inanılmayacak bir şey ama altı yıl, yedi yıl bir sürü tetkik yapıla, yapılıp bulunamayan paratiroidleri deneyimli bir göz olduğu için ekip arkadaşım rahatlıkla lokalize etmekte. Garantiye almak için biz içine iğne sokup para, paratiroid yıkama dediğimiz washout yöntemini yapıyoruz. E, bu yöntemi ilk bulan ben değilim ama bin dokuz yüz altmış yılında kullanılmış böyle bir yöntem. Literatürde karşılaştım. Dünya kullanmıyordu ben gördüğüm zaman. Daha sonra bunu Çapa'da yaygınlaştırıp bütün dünyaya yaymış olduk. Dünya da bizimle eş zamanda kullanmaya başladı. Ve çok geniş bir serimiz oldu bu paratiroid yıkamayla ilgili. O işlemi de yaptıktan sonra tabii ki bunu çıkartmak ameliyatta bizim için daha kolaylaşıyor. Direkt hedeflenmiş cerrahi yapıyorsunuz. Ameliyat başarısını da yüzde yüze çıkartmış oluyorsunuz. Burada görüntüleme yönteminde ultrasondan bahsettim. Tabii ki her radyolog bilgilidir, deneyimlidir fakat paratiroid daha özel olduğu için e, yılda yüz tane paratiroid adenomu gören bir radyologla on tane gören arasında doğal olarak fark olacaktır. Onun için deneyim işi. Veya ekip çalışması yaptığınız zaman E, siz ameliyatta rapor edilen paratiroidin biraz daha farklı yerde çıktığı zaman radyolog arkadaşınıza geri bildirim veriyorsunuz veya işte aynı yerde çıktı diyorsunuz. Bazen öyle zamanlar oluyor ki ameliyat sırasında telefonla konuşup tekrar tarif etmesini sağlıyorsunuz. Şimdi burada çeşitli resimler görüyorsunuz, şemalanmış resimler. İşte ameliyata girmeden önce videoların gönderilmesi, yerlerinin belirli boyunda e, noktalar vardır. İşte şah damarı, jugüler ven gibi, soluk borusu, yemek borusu, onun önünde, arkasında gibi tanımlarla bizim ameliyatta onu bulmamız çok daha kolaylaşmış oluyor. E, hedefe yönük cerrahi yaptığınız zaman da ameliyat komplikasyon riski tabii ki çok minimalize edilmiş oluyor. Paratiroid yüzde seksen seksen beş rahat bir ameliyat gibi görünmekle birlikte problem zaten bu yüzde on on beşlik bölümde çıkar. Açılır, rahat bulunacak zannedilir, bulunamaz, kapatılır. Ondan sonra boyuna tekrar ikincil girişim yapmak çok yapışık olacağı için e, oldukça güçlük e, oluşturur. Komplikasyon riski de artar. E, o nedenle paratiroid tanısından başlayarak e, ameliyat öncesi görüntülemesi ve ameliyatı çok özel olan bir e, hastalık grubudur ve özel bir cerrahidir. Bu videoda size paratiroid e, adenomundan ve ameliyatından söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.